Aşkım Mutfakta kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün milföy hamurundan hem börek yapacağız, peynirli, sebzeli, hem de tatlı yapacağız. Bu 9 kat tat var ya, ondan yapacağız.
Canım çekti kat tat tat ama yoktu. Şeyli yapalım.
Hepsini yapacağız.
Tahinli yapalım mı?
Yaparız. Ne, böreği mi şey mi?
Hayır hayır, tatlı olanı.
Tamam, yaparız. Hem çilekli yaparız, hem şeyli yaparız.
Tamam.
Bol sebzeli, peynirli. Efsane bir şey olacak. Şöyle.
Rengarenk oldu.
Evet.
Bak ya. <laughs>
Aradan kaçırdım. Nerede bizim şef bıçağımız?
Şef bıçağıyla kes bakalım.
Bunları bir şöyle alalım.
Vay. Bir sürü oldu.
Evet. Deneyelim mi bir tane?
Tamam.
Şöyle gördüğünüz gibi tek parça.
Dene bakalım.
Bunu ikiye böleceğiz. Şöyle. Tam ikiye bölüyoruz. Tamam mı? Bunu normalde biraz açmamız gerekiyor merdane.
Bakayım.
Gördün mü? Biraz büyüdü. Gördün mü?
Evet.
Şimdi böyle üçgen kapatacağız bir bunu.
Tamam.
Biraz biber. Biraz peynir. Böyle. Biraz daha peynir atalım. Peyniri bol olsun. Ben bol seviyorum.
Peyniri bol olsun.
Böyle.
Pıçık pıçık yap. <laughs>
Böyle kapattık üçgen.
Aa, üçgen oldu.
Evet. Bunu ilk şeyimizi koyuyoruz böyle. Gördün mü? Sırayla yapalım mı? Hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi bunları böyle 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 böyle
Böyle böyle ne oluyor böyle böyle?
yağ sürüyoruz.
Bu yumurta bir civciv olacaktı. Şimdi sen bunun bilmiyor musun sarısını beyazını ayırmayı?
Hayır, bilmiyorum maalesef.
Ben mi yapmak zorundayım?
Evet. Mecbur.
Çok üzülüyorum.
Hadi bakalım.
Abone olun bari.
Abone olun, abone.
<laughs> Neler çekiyorum bir vegan olarak. <laughs>
Eyvah eyvah. Yumurtayı kıramadı.
Şimdi bunun sarısını
Beyazını ne yapacağız?
beyazından kahvaltıda yaparsın aşkım.
O da olur.
Ayırıyoruz. Ayırabilirsek inşallah. Ayıramıyoruz. Ben de ayıramıyorum. Çünkü yıllardır ayırmadım.
Eyvah eyvah. Heh, öyle altlı üstlü yap ha.
Tamam işte böyle ayrılıyor. Biliyormuşsun. Niye yalan söylüyorsun bana?
Yapamıyorum. Pratik de yok bende.
<laughs> Sanki bende çok var. Ey Allah'ım ya.
Tamam mı?
Tamam şimdi bir tane çay bardağı, çay tabağı gibi bir şey çıkar.
Hem çekerken hem şey yaparken nasıl şey yapacaksın?
Ben yapıyorum, ben yapıyorum.
Ha.
Tamam. İşte böyle ayrılıyor.
Tamam. Müthiş.
Öğrendin mi şimdi?
Hı. Şimdi bunu ne yapacağız? Çırpacağız mı bunu?
Bir o parmağınla şey yapıyorsun işte.
Tamam. İstiyorsan ben de yapabilirim.
Elimi bulaştırdım artık. Bu milföy niye çok yassı olmuş?
Onun malzemesini çaldık herhalde azıcık.
<laughs> Yani şu kanal için yaptıklarım.
Oh.
Ah ah.
Vallahi billahi.
Bize abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet, lütfen takip edin. Abone olun, abone.
Ha, şeyi anlatalım.
Neyi?
Şimdi aboneliği ücretli sanıyor bazı kişiler.
He, evet, ücretsiz abonelik. Direkt kırmızı butona basın. Abone ola. Ücretsiz o. Hem de izleyin. Bol bol izleyin. <laughs>
Yani YouTuber'lar reklamlardan gelir kazanıyor. Abone sayısı arttıkça 1000 aboneden sonra reklam gösterilmeye başlanıyor videolarda.
Evet.
Oradan reklamlardan gelir elde ediliyor. Yani sizin cebinizden bir şey çıkmıyor. Siz sadece diyorsunuz ki yani ben bu kanalı takip ediyorum, ben bu kanalı seviyorum.
Hı hı.
Bunu belirtmiş oluyorsunuz ve yeni çıkan videolarımızdan ilk siz haberdar oluyorsunuz.
Evet.
Bildirim geliyor size.
Mis gibi yemekler.
Öyle yani, bizi seviyorsanız, sizi birazcık güldürebiliyorsak, eğlendirebiliyorsak
Abone olun. <laughs>
lütfen. Vegan vegan halimle yumurta da sürdüm ya yani.
Vallahi billahi.
Ey Allah'ım.
Tamam mı?
Lütfen kaçınmıyoruz hiçbir masraftan.
Uuu. Önceden ısıttığımız fırın bu. Altlı üstlü koyduk.
Kaç derece bu?
170.
Ne kadar?
Atıyorum.
Tamam at.
Süresi 15-20 dakikaya olur herhalde.
Altlı üstüm, bakayım şuraya da çekelim.
Evet. Biz de çıkıyoruz.
Vay, pişsin pişsin pişsin.
<laughs>
Piş piş deyince pişiyor biliyor musun?
Allah Allah.
<laughs> Fırınla ilgisi yok yani.
Hadi bakalım dur.
Hadi pişince gösteririz artık.
Pekmezli. Aynen öyle. Pekmezli yapacağım mı daha?
Yaparım, en son gösteririz onu.
İyi hadi yap bakalım. Hazır mısın?
İşte. Hazırım.
Hadi bakalım açıyoruz. 1, 2, 3.
Vah!
Wow. Çok wow, sıcak oldu.
Yavaş yavaş, sakin.
Ah. Bol kaşarlı yapmıştık. Kaşarları sıçramış.
Oo, wow.
Oo. Dehşet olmuş bu ya.
Kocaman olmuşlar.
Evet.
Bildiğin fırından alınmış gibi olmuş.
Kaşarları nasıl erimiş.
Vah.
Açalım mı?
Tabakladık çok. Bir dakika bir gösterelim gösterelim. 3 boyutlu göstereceğim bir dakika.
Uf.
<laughs>
Dehşet olmuş. Açalım bir tanesini.
Hadi aç bir tane. Wow, çok güzel.
Görüyor musun? Oo.
Harika.
Çok iyi. Tamam yeter artık.
Eline sağlık.
Gerisini ben yiyeceğim bunu. Hadi bakalım kat kat yapacağız.
9 kat tat yapmayı deneyeceğiz olursa.
Hadi bakalım. Önce böyle kesiyoruz.
Bilmiyorum. Kes bakalım.
Tamam mıyız? Kestik.
Tamam, bir de dikine kes bakayım.
Şimdi nasıl yapalım? Böyle dursun. Bunu biraz açayım mı? Hı.
Tamam, yapıştır.
Dur, yapıştırmadan önce arasına çilek koyacağım ya.
Tamam, hadi çilekli yap.
Şöyle 1, 2, 3. Tamam mı?
O kadarcık mı olacak?
Çok koyarsak patlar sonra.
Allah, ben benimkini dolgulu dolgulu yapacağım böyle bir sürü, of.
Sen niye eşit olmadın?
Çünkü ayrı ayrı açtın. Aşkım, o parçaları ne yapacağız sonra biz?
Kullanırız. Bir yerde açıklık kalırsa şimdi bunların etraflarını böyle çatallıyoruz.
Çatallayacak mı? Ha.
Daha büyük çatalla mı yapsak, bununla mı yapalım?
Büyük de fark etmez.
Şekil veriyoruz.
Vay.
İnşallah tahtaya yapışmaz.
<laughs>
Okey miyiz?
Okeyiz.
Şimdi bunlar şeyin üstüne çizikler vardı ya. Onları atacağız.
Ha. Diğerlerine niye atmadık?
Ne diğerine?
Yani diğer üçgenlere.
Üçgenler, börek bu tatlı.
Wow.
Şimdi sıra sende.
Onları sen yap. Sen onları işte açmadın.
Çatalla deneyeceğim.
Şeyi nasıl yapıyorlar? Boyozu. Boyoz da milföyden.
Boyoz da yağlı.
Tam milföyden olmuyor mu o da?
Daha bunların üstüne şeker atacağız, biliyorsun değil mi?
Ha, tamam.
Şeker atacağız, karamelize olacak.
Aa bak, bizim bunun adını ne koymuştuk biz?
Bilmiyorum ki.
Ot kafa. <laughs> Ot kafaya merhaba deyin.
Hadi gel bakalım.
Aa, ilk kez milföye dokunuyorum.
Hadi bakalım.
<laughs> Ne kadar profesyonelim değil mi? Şimdi bunu ben böyle keseceğim.
Hı.
Bunu bir kenara alacağım. Bunu birazcık açalım.
Sen benimki gibi yapmıyorsun. Ben de öyle yapacağım bir dahakine.
Yamuk oldu ama neyse. Niye burası çok açılıp burası az açıldı?
<laughs> Çünkü bu var burada.
Ben de böyle yaparım.
Mantıklı.
Ben sigara böreği gibi yapsam.
Bakayım.
Sarsam olmuyor mu?
Nasıl?
Bak şimdi bunu bol bol koyacağım, tamam mı? Böyle.
Ama biter bak o hemen.
Bana ne?
<laughs> Batır parmağını, batır.
Böyle böyle bol bol olacak, tamam mı?
Hmm.
Bunu böyle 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 kapat.
Evet.
Buralarını böyle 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 bastıracağım.
Hı.
Tamam mı?
Hı.
Biraz da böyle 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 yapalım. Belli olmasın. Benimki böyle oldu. Burada yaratıcılığın sınırlarını zorluyoruz.
Evet, dehşet şeyler yapıyoruz.
Bunları ben yaptım.
Hı.
Bunu aşkım yaptı. Bunları da aşkım yaptı. Bir de bunu ben yaptım. Şimdi ben birkaç tane daha yapayım değil mi?
Hadi yap bakalım.
Hadi yapayım bari.
Sen ne yapıyorsun bakayım burada?
Bak şimdi milföy mantısı görmediysen gör.
Milföy mantısı mı?
Biscolata Mood'dan geldi aklıma.
He.
Şimdi bunları şey yapacağız. Küçük küçük kare yapacağız.
E.
Kare oluyor mu bu? Oluyor vallahi. Dur bakayım. Kare oldu.
Oldu oldu.
Bak şimdi ben bunları pıçık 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 yapacağım.
Bak şimdi bu bir pıçık.
Çok koyma da bir kaşık da hepsine yetirelim.
Bu da bir. Hepsine nasıl yetecek aşkım bir kaşık ya? Ne kadar cimri oldun sen ya.
Kavanoz bitti bitti, gördünüz mü?
Çok cimrisin.
Dibini gördü.
Bana ne?
Dibini gördün.
Bana ne? Kaç tane yaptık saymadık. Bunlar eşit kapanacak mı acaba? Kaç oldu? 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Eşit kapanmayacak. Neyse biz yapalım ya.
Şu anda milyon milyar saat geçerken anca bitirdi.
<laughs>
Şimdi geliyoruz.
Hiç de bile ya. 2 dakika oldu. Ana ne güzel oldu bak.
Mantı mı oldu şimdi bu?
Bu Biscolata Mood'un çakması oldu.
Ha.
Bak şimdi bunu buralardan kapatacağız.
Okey.
Ve üzerine damgamız eksik. Vah! Neler yapıyorum aman Allah'ım,
Vallahi billahi şok geçiriyorum şu anda.
kendim bile şaşırttım şu anda. Allah'ım yaratıcılık nelere kadirsin. Nelere kadir. <laughs> Ben bunları güllerimin yanına koyuyorum.
Hı.
Böyle bunlar kraker gibi oldu. Şimdi buna yumurta beyazı sürüyoruz. Bunlar tatlı olduğu için bunlara şeker serpeceğiz.
Hı hı. Hı hı. Karamelize olacak değil mi üstünde?
Hazır mıyız?
Ben mi atayım sen mi atacaksın? Nasıl olacak?
Çek işte.
Evet. Harika. Ve kapatıyoruz.
Kaç derece oldu?
O da aynı 170 derecede.
Tamam. Wow. Neler olmuş burada?
Evet, 9 kat tat kruvasan. 9 kat da değil. Kat kat tatmış onun adı.
Ha, şu soldaki çok güzel olmuş.
9 katlı.
Çıkar bakayım, dikkat et ama.
Evet, hemen çıkaralım. Hop.
Dikkat et.
Şunun derecesini biraz kısalım. Hazır mısın?
Hazırım.
Oh my god.
Of. Neler olmuş ya?
Aman Allah'ım, çok güzel olmuş.
Bu 9 kat tat.
9 kat tat değil, kat kat tat bu.
Tam kat tat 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 tat.
Bu kruvasan.
Kruvasan bunlar biscolata mood ama ona benzememiş.
Gülmüş. Bunlar gül.
<laughs> Bunlar benim güllerim. Bunlar zeytinli.
Zeytinli. Bu
Çilekli. Bu tayinliydi galiba.
tahin olabilir, evet.
Çeşit çeşit çok güzel oldu ya.
Harika görünüyor.
Wow. Efsane oldu. Bak bunları yumurta sürmedik ama bunlar da güzel kızarmış bence.
Aynen.
Evet. Hadi tabaklayalım.
Tamam.
Wow.
Evet, 9 kat tatımız da. 9 kat tata gitti gene. Kat kat tat bu.
Aynı şey bence. Çok güzel oldu. Üstü aynı olmuş.
Evet.
Baksana. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Evet. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın.
Evet, ve bir like'ınızı alırız artık. Bu kadar tatlı tatlı şeyler yaptık. Çok hoş oldu bence.
Evet.
Abone olun. Unutmayın.
Abone olun. Kesin abone olun. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hadi.
Hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz.